Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Tipo aracımın akü değişiminden sonraki videoyu şey yapacağım. Daha önceden değiştirmiştim arkadaşlar. Bir akü almıştım. Hatta önermiştim yani. Ama ufak bir sıkıntı yaşadım o aküde yani. Bu sefer başka bir akü taktım arkadaşlar aracıma. Artık aracımdan mı kaynaklı şeyle mi? Alman aküsü taktım ama yani aracımı da gösterdim yani bu ustaya dedi aracın hiçbir sıkıntı yok. Varta akü taktım arkadaşlar aracıma. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Gördüğünüz gibi Varta akü. Model numarası falan her şeyi yazıyor arkadaşlar. Yani gayet iyi bir akü yani. Şöyle göstereyim. Diğer akü de arkadaşlar iyi güzeldi ama arkadaşlar aküsü kaçırıyordu onun. Bilmiyorum neden kaçırıyordu. Bunda şu an öyle bir sıkıntı yok. Yani diğer aküde de bir sıkıntı yaşamadım yani o şey haricinde, o sıkıntı haricinde. Gördüğünüz gibi buralara hep bu kurum gibi olan şeyler akü asidi. Yani ben de son anda arkadaşlar farkına vardım. Yani aracın bir kaputunu açtım, böyle bir yanık kokusu geliyordu arada aracımdan. O dedim Allah Allah bir şey yani ne oluyor yani arkadaşlar demek istedim. Sonra gittim hemen hızlı hızlı bir oto elektrikçiye gösterdim aracımı. Zaten buradan bir su geliyordu hafiften. Şöyle göstereyim diğer aküde. Buralardan falan. Sonra ben de hemen danıştım yani. Kardeşim dedi senin akü asitini kaçırıyor dedi yani. Sonra aldığım yere gittim. Orada da bir konuştum yani. Dedim böyle böyle bir sıkıntı var. Yani kardeşim dedi yardımcı olurum dedi yani aküde bir sıkıntı varsa. Sonra onu yönlendirdi. Oto elektrikçiye gittim arkadaşlar. O da yani dedi burada dedi fabrikasyon hata var. Zaten garantisi vardı. <clears throat> Pres dedi yapılamamış dedi aküye. Sonra dedim ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Aynı aküden verecekti bana daha değişik markası. Ben dedim markalı akü istiyorum. Sonra Alman malı Varta'yı aldım arkadaşlar. Yani gayet de iyi oldu bana göre şu an. Bu dedi, bununla dediler hiç arkana bakma. Ama diğer akünün arkadaşlar akü şeyi asidi gördüğünüz gibi buradan aradan da gözüküyordur yani. Arabanın çoğu yeri metal kısımlarını bak nasıl eritmiş yani siyah ile hep bu tarafları falan. <clears throat> Aküyü, diğer aküyü taktırmadan önce abi dedim buraları temizleyelim oto elektrikçiye. Su falan döktü buralara ama yine fayda etmedi yani.
Yani <clears throat> böyle kısa bir video da çekmek istedim yani bilgilendirme amaçlı. Soranlar olur diye, çünkü diyebilirler aküyü değiştirmişsin diye. Gayet memnunum yani. Akü zaten bir de akım korumalı arkadaşlar galiba. <clears throat> Diğer aküde arabanın camlarını kapatıyordum mesela. <clears throat> Hiç şey kısılmıyordu. Bunlar arabanın camlarını kapatıyorum arkadaşlar. Şey oluyor yani. Kısılıyor şey, sonra camları çektikten sonra cam düğmesinden elimi normale dönüyor. <clears throat> Yani böyle kısa bir video çekmek istedim aracı size de bilgilendirme amaçlı. Kanalıma abone olup <clears throat> bilgilendirici videoları takip etmek isterseniz yani abone olabilirsiniz. Yani bir sürü bilgilendirici video çektim aracımda şimdiye kadar. Yani böyle ufak tefek değişiklikler yaptığım zaman paylaşıyorum onları. Diğer videomda amortisörleri göstermiştim. <clears throat> Hani böyle kısa bir <clears throat> video çekmek istedim bilgilendirme amaçlı. Şöyle <clears throat> video aramızı aracın içinde bitirelim. <clears throat> Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Yani bu aküyü taktım. Kafam rahat şu an yani. Öyle söyleyebilirim. Yani herkes dedi al arkana bakma diye. Diğer aküyü verdim arkadaşlar. Garantisi vardı zaten. 7-8 ay falan olmuş. Videosunu da çekmiştim. 8 ay oldu. Üstüne bir de arkadaşlar parasını verdim yani. Ne kadarsa işte. Bu aküyü almak için farkını verdim. Bu aküyü taktırdım. Gayet de memnunum şu an yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Otomobil Bilgi kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi seyirler.